Evet, şimdi hep birlikte arkadaşlar üstel fonksiyonun grafiği nasıl çizilirmiş, nasıl yorumlanırmış hep beraber bir bakalım. Şimdi diyoruz ki eğer A sıfırdan büyük, pardon, A birden büyükse ve fonksiyonumuzun zaten reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlı olduğunu, üstel fonksiyonun formunun da fx eşittir a üzeri x şeklinde olduğunu biliyoruz. A birden büyük olduğunda, yani taban birden büyük olduğunda da bunun artan bir üstel fonksiyonu olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Dolayısıyla artan bir fonksiyonun grafiği de nasıl olacak arkadaşlar? Gördüğümüz üzere artı sonsuza doğru ilerliyor. Yani işte bu grafik y eşittir a üzeri x, a birden büyük olan artan bir üstel fonksiyonun grafiğidir diyeceğiz arkadaşlar. Burada grafiğin kollarına ne yapmalıyız? Tabii ki de dikkat etmeliyiz. Gördüğünüz üzere artan bir fonksiyon. Eğer fx eşittir a üzeri x, yani bu üstel fonksiyonumuzun tabanındaki sayı pozitif basit bir kesirse, yani 0 ile 1 arasındaysa bunun azalan bir üstel fonksiyonu olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla nedir diyoruz? Azalan olduğu için de grafiğimizin şekli, biçimi bu şekilde olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen hatırlayalım. Artan ve azalan fonksiyonlara nasıl karar veriyorduk? Bizim mesela A'dan B, A virgül B'den reel sayılara tanımlı bir fonksiyonumuz olsun. Burada mesela tanım kümemizin elemanları x1 ve x2 olsun. Eğer x1 x2'den küçük iken arkadaşlar bu görüntü kümesinde de bu şekil korunuyorsa, yani x1'in görüntüsü x2'nin görüntüsünden daha küçükse bu fonksiyonumuz artan bir fonksiyondur. Ama x1 x2'den küçükken görüntüsü daha büyükse, bakın x1'in görüntüsü x2'nin görüntüsünden daha büyük. O zaman buna da azalan bir fonksiyon ismini vermiştik arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. Fx eşittir 4 üzeri x. Gördüğümüz üzere taban nedir arkadaşlar? 1'den büyüktür. O zaman nasıl bir üstel fonksiyon? Artan bir üstel fonksiyondur diyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Grafik çizmeden önce tablo yapmamız gerekiyor. Tablomuzu bir yapalım şuraya. Şuraya vereceğimiz x değerlerini yazalım. Buraya da fonksiyonun alacağı değerleri yazalım. Şimdi eksi 1 değerini verirsek burası ne gelir? 1 bölü 4 gelir. Eğer x'e 0 değerini verirsem burası 1 gelir. Eğer x'e 1 verirsek görüntümüz 4'tür. X'e 2 verirsek de 16'dır diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra tabloyu yaptıktan sonra işimiz zaten çok kolay. Neden? Çünkü tek bir şey kalıyor. O da grafiği çizmek. Tabloya bakarak şöyle y eksenimizi çizelim. Şuraya da hemen x eksenimizi çizelim arkadaşlar. Şöyle diyoruz. X'te hangi değerleri verdik? Eksi 1'i verdik. İşte şurası eksi 1 olsun. 0 verdik. Şurası zaten 0. 1'i verdik. Bir de 2'yi verdik. Şurası da y ekseni dedik. Eksi 1'de hangi değer alıyordu? 1 bölü 4'ü alıyor. O zaman eksi 1'de 1 bölü 4 ise mesela şurası olsun.
Şurası 1 bölü 4. Peki devam edelim. 0'da 1 değerini aldı. Şurası 1 olsun arkadaşlar. 1'de kaç değerini aldı? 4 değerini aldı. 1'de 4. Hemen o da mesela şurada olsun. 2'de ise 16 değerini aldı. Şurası da 4 olsun. Yani gördüğünüz üzere grafik ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle artan bir grafik olmaya devam ediyor. 2'de de sonrasında işte kaç alacak? Herhangi bir yerde 16 değerini alacak diyoruz arkadaşlar. Yani kolları gördüğünüz üzere soldan sağa doğru ne yapıyor? Artıyor diyoruz. Şimdi bu sefer diğer sorumuzda da fonksiyonumuzun grafiği verilmiş. B artı f3 değeri isteniyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu bir üstel fonksiyon grafiği. Fx eşittir a üzeri x olarak verilmiş. Geçtiği noktaya bakacak olursanız arkadaşlar 1'de 2 değerini almış. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? X yerine 1 yazmamız gerekiyor. Neden? Çünkü 1'de 2 değerini aldığı için x yerine 1 yazıyoruz. Peki x yerine 1 yazdığımız takdirde a üzeri 1 burada 2 olmuş. A üzeri 1 ne zaman 2 olur arkadaşlar? A'ya 2 verirsek o zaman üstel fonksiyonumuzu artık öğrendik. 2 üzeri x şeklindeymiş arkadaşlar. Geçtiği diğer nokta ise bakın B'ye 4. B'de 4'ü kesmiş. B'ye 4. Dolayısıyla arkadaşlar burada x'e B değerini verdiğimizde sonucumuz 4 çıkıyormuş. Bunun olması için B'nin kaç olması gerekir? 2 olması gerekir diyoruz. Şimdi bir de f3 istiyor arkadaşlar. F3'ü de x yerine 3 yaz demek. Yani 2 üzeri 3'ten 8 gelir. F3 8'e eşit. Dolayısıyla arkadaşlar B artı F3'te B'yi 2 olarak bulduk. F3'ü 8 olarak bulduk. Toplarsak 10 olmuş olur. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Üstel fonksiyonların birlikte çözelim kısmındaki soruları beraber çözdük. Hemen siz de devamında konu testinizi mutlaka çözün arkadaşlar.